Ee, otobüs şu aradan geliyordu ilk başta, yani şu Kılıçdaroğlu Anadolu sitesinin o taraftan geliyordu. Ee, bu arkadaki araç da şu aradan çıktı, şu arayola bağlamaya çalıştı. Yani bu direkt bakmadan karşı tarafa atmaya çalıştı. Ondan sonra otobüste gelince direkt kırdı. Karşısına en sonunda doğru bulmak zorunda kaldı. Ee, i̇lk başta da kardeşim vardı yanımda. Ee, kardeşim, arabada iki tane çocuk vardı. Ee, dedim hani onları oraya götürmek zorunda kaldım. Hani onlara bak Ben de direkt otobüse Baktım orada gençten abiler falan da vardı. kapıyı açtık, şoför ablayı oturturduk. Sağ tarafta koltuğa. Onun arkasında da bir tane yaş teyze vardı. Tam bilemiyorum. Kolunda bir kan izi vardı, kafasında vardı. Ondan sonrasında sağlık ekipleri ek e e ek geldi. Ek e 112 aramak zorunda kaldık.